Size kısaca burada bahsetmek istiyorum. Türk ekonomisini büyük bir dönüşüm içerisine nasıl sokacağımızı. Şimdi otuz milyona yakın insan Marmara bölgesi etrafında toplanmış durumda. Bütün sanayi, finans orada. Burası artık Türkiye için milli güvenlik tehdidi. Bir deprem, deprem olsa Allah korusun her şey yıkılacak. Bir savaş çıksa bu bölge bombalandığında Türkiye'nin üretimi duracak. İnsanlar bu bölgeye gittiği için kaynaklar sürekli azalıyor. Buna bir son vereceğiz arkadaşlar. Dört tane yeni Marmara bölgesi kuracağız. Ağır sanayinin olduğu bölge Zonguldak'tan başlayıp bir tarafta Bursa, öbür tarafta Ankara'ya kadar inecek. Demir yollarıyla Zonguldak limanına bağlanacak. Diğer bir bölgeyi sanayi ve ticaret bölgesi koridoru olarak Trabzon limanından oluşturacağız ve Erzincan'dan Ardahan'a kadar uzanan bölgede hem sanayi hem hayvancılık alanında yeni bir sanayi bölgesi ticaret koridoru olacak. Bir üçüncü Marmara bölgesi Mersin Limanı olmak üzere Konya, Hatay, Gaziantep, Adana, Şanlıurfa, Kahramanmaraş'ı içine alacak. Türkiye'nin Afrika'ya, Türkiye'nin Avrupa'ya ticaretinin ana eksenini oluşturacak. Ve dördüncü sanayi ve ticaret koridoru da İzmir Liman, Afyon'a kadar olan bölge olacak. İstanbul'u değerli Zafer Partililer bir yüksek sanayi teknoloji merkezi olarak yeniden örgütleyecek. Üreten ve zenginleşen bir Türkiye istiyoruz. Zengin bir Türk halkı istiyoruz. Zafer Partisi'nin zaferi Türkiye'nin birliği ve zenginleşmesiyle gerçekleşecek.